Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Closer'ın yeni takımı 100 Thieves'in TSM'e karşı oynadığı ve TSM'in neredeyse %100 favori olduğu, hatta TSM'in lig şampiyonu olarak bile favori olduğu veya şampiyon adaylarından birisi olduğu bir ligin ilk maçı. Bakalım nasıl bir maç olacak? Seçim yasaklama ekranıyla başlayalım. Evet, ilk seçim olarak Taliyah geliyor arkadaşlar. Taliyah burada biliyor, yani şu anki metada belki en güçlü saldırı gücü taşıyıcısı diyorum. Ormancılardan bir tanesi. Ona karşılık Leona Graves gelmiş. Bu arada yasaklamaları da söyleyeyim. Shen, Nidalee ve Lilia. Shen, Nidalee ve Lilia zaten Spika'ya. Belki üçü de Spika'ya olabilir. Shen çünkü jungle Spica oynuyor. Biliyorsunuz ki Nidalee ve Lilia geliyor. Pool'una bayağı hasar veriyorlar. Kırmızı tarafta da Pantheon, Olaf ve Aphelios banlanıyor. Gayet iyi yasaklamalar. Bildiğimiz, gerçekten güçlü olduğunu düşündüğümüz şampiyonlar banlanmış, yasaklanmış zaten. Hemen bir Leona artı Graves geliyor. Leona artı Graves'in ardından Kai'Sa ve Twisted Fate geliyor. Aslında burada Kai'Sa Leona'ya karşı alınıyor. Leona aslında Kai'Sa'ya karşı güçlü ama yine de çok saldırı gücü taşıyıcısı kalmadığı için Aphelios da yasaklı. Kai'Sa gayet iyi bir tercih oluyor. Twisted Fate'le de Taliyah'ın uyumu zaten biliyorsunuz. Hemen orada Twisted Fate'e karşı bir Orianna tercihi geliyor. İkinci seçim yasaklama ekranında da Alistar ve Camille banlanıyor. Camille Twisted Fate'le inanılmaz uyumu. Bunu biliyorsunuz zaten hepiniz. Alistar da Leona'ya karşı fena olmadığı için Alistar yasaklaması da geliyor. Sol taraftan da meta yasaklamaları Jhin ve Samira geliyor. Ve bence 100 Thieves'in şu an bayağı iyi bir seçim yasaklama ekranı geçirdiğini söyleyebilirim. Şöyle ilk üçe baktığımızda gerçi sağ taraf da çok güçlü ama saldırı gücü taşıyıcıları bence çok önemli metada. O yüzden burada Miss Fortune alabilir mesela sağ taraf. Miss Fortune aldıklarında Wombo Combo tarzı bir şey oluyor ama çok ammobil oluyorlar. Bu arada burada Xayah geldi. Xayah arkadaşlar Twisted Fate'e karşı gerçekten hiç fena olmayan bir tercih. Haberiniz olsun. Alt koridorda da Leona'ya karşı Sett, üst koridorda da tamamen kör bir seçim olarak Renekton gözüktü. Bakalım neler olacak şimdi. Hemen üst koridorda da bir Gnar seçimi geliyor. Renekton'a karşı zaten bilindik bir şey bu. Şöyle hemen maça geçelim. Şimdi arkadaşlar Gnar seçildi Renekton'a karşı. Evet, Gnar'la Renekton'u birebir bırakırsınız. Gnar Renekton'u yeniyor. Ama Renekton'un yanında Taliyah diye bir güç var. Renekton'u neden ikinci phase'de banlamadılar, yasaklamadılar bilmiyorum. Sağ taraf için konuşuyorum. Renekton Gnar eşleşmesi. Şimdi Renekton'dan herhangi bir şekilde CC yiyen Gnar %100 Taliyah'tan tek yiyecek. İkinci, Twisted Fate olan bir takıma karşı Gnar oynuyorsunuz Renekton'a karşı. Twisted Fate üst koridora gittiği zaman orada bir selamun aleykümü patlatacak. Yani şimdi baktığım zaman sol tarafın üst üçlüsü, yani orta koridor, orman ve üst koridor, aslında koridor olarak baktığınız zaman orta koridorda mesela TSM'in bir üstünlüğü var. Orianna Twisted Fate'i ittirebilir. İlk 3 levelde Twisted Fate biraz ittiriyor ama onun sonrasında Orianna onu alabiliyor. Orianna ondan sonra bunu sürekli devam ettirebiliyor. Ama yanında Taliyah olan bir Twisted Fate'i nasıl ittirecekler? Hiçbir fikrim yok. Bu bir. İkincisi, Renekton Gnar'a karşı kaybediyor ama yanında Taliyah olan Yanında da Twisted Fate olan bir Renekton'u nasıl yenecek Gnar? Onu ben bilmiyorum. Şimdi göreceğiz neler olacak. Bu arada Closer hemen karşı Blue'dan başladılar. Birinci seviyede güçlü olduklarını düşündüler herhalde. Ki güçlüler yani. Sett'in birinci seviyesi çok güçlü. Taliyah'ın birinci seviyesi güçlü. Kai'Sa'nın da öyle. Sağ tarafta hani direkt gidip bıraktı orayı. Hani rakip geldi, tamam abi salın dediler. Ve saldılar. Bakın Gnar yavaş yavaş üstünlüğü ele almaya başladı burada aslında. Ama bakalım ormancılar işin içine dahil olduğu zaman neler olacak onu da göreceğiz. Çok fazla hasar yedi ama bu çok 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 önemli bir şey değil arkadaşlar. Zaten 3 tane musibet iksiri var. Onları kullanıp koridoru ittirmek amacı. En kötü ışınlan atıp geri gelebilir. O çok problem değil. Şimdi alt koridorda bayağı bir ittirme gücü var 100 Thieves'in. Bakın gördüğünüz gibi Twisted Fate. Zaten Orianna'nın 3-4 seviyede bir rakibini kesme potansiyeli olan bir şampiyon değil. O yüzden de Orianna'ya karşı koridorunuzu pushlayıp hasar yeseniz bile koridoru ittirdikten sonra üste döneceğiniz için çok büyük bir problem olmuyor. Spica burada çok geç giriyor Closer'ın jungle'ına. Bakalım neler olacak. Twisted Fate üstten geliyor ve Orianna daha base'de. Orianna daha base'de olduğu için büyük sıkıntı. Bakalım Spica burada ne yapacak? Flash'lar patladı. Closer'dan da bir flash geldi. Orada Spica ölüyor. Ulan ne oluyor lan burada? O da öldü. Of. Şu an Spica'nın yaptığı hatadan dolayı, ya bu hata artık çünkü çok geç rakip ormana girdi. Normalde atıyorum golemini almayıp karşı ormana gidip sonra golemini falan alması lazım bence. Bakın Closer'ın golemi duruyor mesela. Hani çünkü golem bu tarz şeylerde göz ardı edebileceğiniz bir orman. Neden öyle? Çünkü rakibin çalması neredeyse en zor camp o. Rakibin kuşlarını çalarsınız. Çok yakındır. Rakibin Gromp'unu da çalarsınız. Bir şekilde çıkarsınız. Ama golemini ve kurtlar da zordur mesela. Kurtlar çok deep oluyor artık. Derin oluyor. Kurtlar ve golem biraz diğer koridorlarınızın da sizin yanınızda olması gereken campler olduğu için bu tarz şeylerdeki hani rakip ormanı alacağınız zaman kuşlarınızı alıp golemi almazsanız sizin için daha avantajlı olur genelde. Burada Closer alt koridor baskısını gördükten sonra hemen bir ejderi alıyor. Oo, yalnız bir dakika. Oha, ölüyordu lan adam. Yuh. Abi Kai'Sa çok güçlü ya. Nefret ediyorum. Spica hemen üst koridordaki. Şimdi Closer'ın zaten ejder aldığını bildiği için hemen üst koridordaki Yampiri yengece gidiyor. Gayet mantıklı bir şekilde. Şu an oyun böyle gittiği sürece 100 Thieves'in her türlü işine geliyor. Twisted Fate 6. seviye olduktan sonra zaten gerekeni yapacaktır. Huhi ne yapıyor lan burada? Önce bir dive atacaklardı, sonra vazgeçtiler. Closer ormanı almaya devam ediyor. Huhi de Closer'ın yanında duruyor. Ne olur ne olmaz diye.
Sword Art bir E denedi de yok. Bu arada tutsa ölebilirdi. Kai'Sa da 6. seviye çünkü. Daha Xayah 5 seviye. Orada bir fight çıksa bence kaybedeceklerdi. Yalnız Sword Art da cidden adam dünya şampiyonası finali oynayıp TSM'e transfer oldu. Çok garip, şaşırtıcı bir şey açıkçası. Önce bayağı bir gelmeyecek falan diyorlardı. Sonradan yani şu an alt koridorda mesela Huhi. Huhi biliyor, bilmiyorum, biliyor musunuz? Eskiden orta koridor main olan bir oyuncuydu. CLG'de oynadı bayağı bir uzun süre. Ondan sonra da desteğe geçti. Ve destekte de gayet iyi iş çıkartıyor bence. Ya başlarda böyle geçen sene Golden Guardians'ta bayağı bir tökezlemişti ama şu an bayağı iyi. Bakın Move'a bakın mesela. Şu an Sett gelmiş buraya kadar ama sonradan vazgeçiyorlar hani. Ama yine first move, yani ilk oraya gelen kişi Sett oldu. Alt koridor baskısı sayesinde. Şu an bakın mesela Gnar hiçbir şekilde Renekton'un üstüne üstünlük kuramıyor. Bunun kuramamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi Twisted Fate'in olması. İkincisi de Closer'ın olması. Closer'ın Taliyah'lı olması çok büyük bir etken arkadaşlar. Şu an Renekton Ninja Tabi'sini de almış. Ninja Tabi'yi de aldıktan sonra zaten karşı ormancı da Graves. Graves olduğu için bu da ne demek? Gnar'la Graves'in Renekton'u kesme şansı çok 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 zor olmuş oluyor. O yüzden de free. Burada hemen bakın. Orada Huhi de gelmiş. Orada Graves sıkıştırdılar ama bu Herald'ı her türlü alacaklar. Sokmuyorlar zaten. Sword Art biraz geç kaldı. Oo, orada Gnar'a baktılar. Oo, bak bu çok iyi kill. Bu çok iyi kill. Hiç beklenmedik yerden geldi. Orta koridorda Damonte biraz şey kaçıracak mı? Yok. Işınlanı var. Her türlü buraya ışınlan atacaktır. Bakın TSM'de ne yapıyor? Rakip takımın üst koridor tarafında bir şeyler yaptığını gördüğü gibi onlar da rakip takımın alt tarafına giriyor. Alt ormanına girip bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama buradaki sıkıntı şu. Closer ve Someday'de Herald var. Oo, yalnız Huni orada, Renekton öldü mü? Teleport atacak galiba. Şu an bakın çalılara kafa bile atamıyor yanına. Renekton'u kovalamıyor, görüyor musunuz? Kovalayamıyor çünkü. Bir Twisted Fate var. İki Taliyah bir yerden çıkıp Renekton'la beraber tek atabilirler. Çok korkutucu yani o üçlü cidden. Bir de Cleanse'i de yok Orianna'nın. Çok sıkıntı. Damonte orada totem gördü. Onu da kırıyor. Bu ejderi bu arada bırakmaları çok büyük bir problem değil 100 Thieves için. Çünkü zaten asıl amaçları olan hani Renekton'u bir rahatlattılar. Zaten Kai'Sa farmda iyi. Twisted Fate de kill'lere yardım etmeye başladı. O yüzden de bu ejderi vermeleri inanılmaz büyük bir problem değil. Tabii ki alsalar güzel olurdu. Ama almadıkları zaman da çok büyük bir problem değil. Closer alt koridora şöyle bir göz ucuyla baktı. Huni ormancıyı alt tarafta görür görmez Renekton'un üstüne koşmaya başladı. Görüyor musunuz? Direkt Closer'ı görür görmez Renekton'un üstüne koşuyor. Neden? Çünkü Closer yokken Renekton'u yenme şansı var. Ama Closer varken zor. Bakın Closer mesela orta koridora doğru geldi. Bakın Orianna nerede oynuyor görüyor musunuz? Bunun tek sebebi işte o Taliyah Twisted Fate gücünden dolayı. Çıkmak zorunda, Cleanse yok. Herhangi bir şekilde Twisted Fate flash atıp stun atarsa ölür. Bakın orta koridor ittirme gücünü aldıktan sonra da Damonte ile Closer alt koridora doğru koşup FBI'nin pushladığı koridora Herald'ı bırakıp mis gibi ilk kuleyi burada takımına kazandırıyor. Bu tamamen orta koridor orman uyumu. Orta koridor orman, orta koridoru ittirip alt koridora Hareket ettiğinde böyle sonuçlar çıkıyor arkadaşlar. Mesela şunun diğerini vurdurmak çok büyük bir problem değil. Aa vurduralım falan diyor çoğu takım. Abi vurdurma, ne gerek var? Ne oluyor yani, şu kulenin yarı canı olduğu zaman çok büyük bir şey olmuyor. Tabii ki vurdurabilirseniz sizin için bir kazanç. Ama en ufak bir ölme ihtimaliniz, işte geri düşme ihtimaliniz, tempo kaybetme ihtimaliniz varsa bırakın abi, onu vurdurmayın. Şu an 100 Thieves mesela karşı Blue'yu sürekli alıyor. Şu an rakip ormancı, rakip orta koridora hiç Blue vermediler ve vermeyi de düşünmüyorlar. Rakip takımda gelip bu taraftaki Blue'yu alamıyor, maviyi alamıyor. Bu sefer de Orianna sıkıntı yaşıyor. Bakın Twisted Fate 20 minyon öne geçmiş Power of Evil'ın önüne ve bu Power of Evil'ın Orianna'sı. Bayağı iyi bir Orianna'dır kendisi. Haberiniz olsun. Bu maçta şu ana kadar varlık gösteremiyor olsa bile. Şu an tamamen swap geldi. Swap gelip Kai'Sa üst koridora çıktı. Hani üst koridordaki kuleden de plate alabildikleri kadar almaya çalışıyorlar. Plate'ler bitti. Renekton da alt koridoru ittirdikten sonra üste döndü. Bakalım neler olacak şimdi. Kai'Sa burayı ittirip kaybolabilir. Yok, Xayah'ya çekti. Hemen bir dive falan bakıyorlar galiba. Oha lan, ne kadar çok vuruyor Kai'Sa. Burada bir 3v3. Gerçi burası hiçbir zaman 3v3 olmayacak. Orianna'nın ışınlanı yok. FBI ne yapıyorsun reis? Orianna'nın ışınlanı olmadığı için burası hiçbir zaman 3v3 değil arkadaşlar. 4v3. Çünkü Twisted Fate diye bir gerçek var. Renekton da alt koridoru ittirmiş. Orta koridora gelmiş. Bakın. Rakip takım 100 Thieves şu an hiçbir şey yapmadan sadece haritada kaybolarak kuleleri alıyor. Sadece Twisted Fate orta koridora vuruyor. Yukarı doğru hareket ediyor ve üst koridoru bırakmak zorundalar. Aynısını sürekli yapacaklar. Sürekli devam edecekler ve rakip takım durursa gerçekten ölümü olacak. Bakalım şimdi izleyip kendimiz göreceğiz. Twisted Fate ile Orianna'nın arasındaki gold farkı 1500 gold farkı var. Hem minyonda önde hem kill assist'i var hem de üstüne pasifi var biliyorsunuz ki Twisted Fate'in. Kai'Sa ile Sett tek kule kalan orta koridora geldiler. Bakalım şimdi nasıl bir oyun planı çizecek 100 Thieves. İkinci Herald çıktı. Burada bir takım savaşı görebiliriz. Bunu çünkü 100 Thieves için güzel bir Herald bu. Çünkü orta koridor kulesini alma şansları var. Ama TSM bunu alıyor. Bakalım, düşünüyorum. Orta koridor kulesinin canını görmek istiyorum 100 Thieves'in de göremiyoruz. Burada bir ulti basıldı. Oha. Oha. O hasar ne? İşte gördünüz mü? Renekton'muş. İşte Renekton'u ben Gnar'la ezermişim falan. O tarz şeyler her zaman olmuyor işte. Ormancının aldığı eşya, ay eşya diyorum, karakter falan. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Closer yine karşı Blue'nun orada. Ejder çıkmış zaten. Ejder'i de alırlar şimdi. Hayda. Yalnız orada bir Leona ölmüş olabilir mi? Oha. Çok büyük hasar çıktı bu arada. Abi şu Kai'Sa bozuk ya. Harbiden bozuk ama ya.
Closer da yalnız skill kaçırmıyor ha. Closer efsane oynadı burayı. Ama FPI'nin daha hasarı hiç azımsanacak bir hasar değil. Açıkçası bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Burada da ikinci ejderi takımına kazandırıyor. Closer ve FBI. Bakın yine Blue'yu, maviyi çalıyorlar. Mavi daha rakip mavi yüzü görmedi. FBI şöyle bir orta koridor kulesine vurmak istiyor. Ama orta koridor kulesine vurmak çok bir mantıklı değil. Çünkü vuramazsın yani. Ona vurdurmazlar adamı. Oraya vurmak için 5 olman lazım. Ya da işte birilerinin ölmüş olması lazım falan filan. Çok zor. Bir de Kai'Sa gibi şampiyon da bayağı zor. Çünkü menzili bayağı kısa Kai'Sa'nın. Biliyorsunuz ki Caitlyn falan olsa, Varus olsa vurursun da. Burada Kai'Sa'nın kuleye vurmak yerine orta koridor ittirip ittirip haritada kaybolması lazım. Sol tarafın ultileri çok OP. Yani bir yerde olay çıktı, Taliyah atlıyor. Bir yerde olay çıktı, Twisted Fate atlıyor. Bir yerde olay çıktı, Kai'Sa ultiyle gidebiliyor falan. İnanılmaz bence güzel bir takım savaşı, yani takım savaşı demeyeyim de sağda solda böyle ufak şeylerde direkt böyle 5v5 fightlarda o kadar iyi olmasa da hani adamları, rakiplerini yakalayıp bir anda böyle eritmek için bayağı iyi bir kompozisyonu var bence 100 Thieves'in. Bakın görüyor musunuz FPI'yi? İttiriyor. Adam kuleye vurmaya adım bile atmıyor. Üst koridor tarafına kayboldular. Someday de orta koridora geldi. Yalnız Someday de iyi oyuncu ha. Harbiden iyi üst koridor yani. Orta koridor kulesine bir Herald açıldı. Twisted Fate'i de üst koridora gönderiyorlar. Bu arada bu kuleyi alır mı? Tekte çok az bir canı kalabilir. Aynen. Bunun tekte alınmaması güzel haber 100 Thieves için. Çünkü bir daha gelip rakip bu kuleye vuramayacak. Ne kadar az canı kalmış olsa dahi %90 ihtimal bir daha gelip o kuleye vuramayacaklar. Twisted Fate'de ulti var. Twisted Fate de burada hemen kendine fayda sağlayıp üst koridorda hem bedava farm yaptı hem de üstüne üstlük üst koridor kulesini aldı. Şimdi üst koridor tarafına yönlenen Graves ve Orianna var. Bunu gören 100 Thieves de hemen orta koridorda bir engage atıyorlar. Gördüğünüz gibi Xayah Twisted Fate'e karşı bayağı iyi bir seçim olmuş oluyor. Yalnız Closer teleportun düşeceği yere. Closer. Bak bu çok iyiydi işte. Can helal olsun. Yemin ederim helal olsun sana ya. Of of. Closer'ın W'ye bak. Tık. Orianna tam ulti atarken. Aman Allah'ım neler diyorsunuz siz. Bu arada direkt dümdüz yemin ederim o böyle clutch time dediğimiz böyle maçın böyle kopma anları, ufak şeyler olur ya. Closer onların hepsinde perfect oynadı. Mesela rakip mavide Gnar'ı kestikleri yer ultiden düştükten sonra W'lar falan. Şimdi yaptığı şeyler takımına bir sürü kill artı baron kazandırdı. Huhi ne yapıyorsun lan? <laughs> Ulan Huhi ya, Huhi ya. Yani şu an Closer bence şu maç için mükemmel, oha süper oynadı demiyorsunuz belki ama o ufak detaylar. Atıyorum orada bir Gnar teleport attı. Gnar'a bir orada W patlatıyor. O ne demek? Fight kazandırmak demek. Atıyorum Orianna ulti atarken Orianna'ya şey demek, Nash demek. Falan filan. Bakın bir daha izleyelim. Bak tam düşerken pıt. Gnar burada ölüyor ve çok fazla şey kazanıyorlar. Burada Graves niye bu kadar atlıyor onu anlamadım.
Yalnız hem W atıyor hem flash atıyor Closer. Harbiden helal olsun. Burada bir ejder var. Bunun bu arada alıcısı çok önemli değil yani. 100 Thieves alırsa çok iyi olur. Ama rakibe giderse çok büyük bir problem değil. Yani şu andan itibaren ejderlerin çok büyük bir önemi yok. Zaten şimdi işte movement avantajı, yani bak kapattı efsane ulti. Hemen orta koridora gidip orta koridor push'u bu demek. Orta koridorda minyon olması demek bu demek. Birden rotasyon yapıp orta koridor kulesini bu şekilde, hatta inhibitörünü alabiliyorsunuz. Hatta bazen ejderi bile bırakıp orta koridora dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bedavadan nur topu gibi bir inhibitörü oldu 100 Thieves'in. Birden oyunu... O Narabistan geldi. Bu gayet güzel. Gnar tank değil zaten şu an. Gnar ölse gayet, ya tank değil demeyeyim de yarı tank. Hiç fena olmayan bir şey olur Gnar ölse yani. Şu an 100 Thieves'in kompozisyonu arkadaşlar şu şekilde. Rakip de kim olursa olsun vurun abi. Öne vurun, arkaya gitmenize gerek yok. Bir kişiyi tekleyip oyun oynamamız gerekiyor deyip oyun oynuyorlar ki bu zamana kadar da bunu gerçekten doğru yaptılar. İlk öne çıkan kim? Herkesi tekleyebilirler. Taliyahları var çünkü. Kai'Sa'ları çok fed, çok güçlü. O yüzden herkesi kesebilirler öne çıkan. Şimdi Baron aldılar. Karşı ormanı falan aldılar. Şimdi bitirmeye gidecekler büyük ihtimalle. 24 dakikada 12.000 altın fark. Bu gerçekten çok büyük bir fark. Hiç kimsenin beklemediği bir fark. Bu ben de dahil. Neredeyse hiçbir bu maçı izleyen insan için normal bir fark değil. Emin olabilirsiniz. Bu arada Twisted Fate'de bombardıman topu da bitti. Bombardıman topunun bitmesi demek uzaktan sürekli CC'lere hazır olması demek ve neredeyse arındırın hiçbir işe yaramaması demek bombardıman topu. Çünkü bombardıman topu aldığınızda o kadar uzaktan stun atıyorsunuz ki rakibin herhangi bir şekilde... Oha! Orianna damage ne o Renekton? O kadar uzaktan CC atıyorsunuz ki rakibe. Rakibin ona arındır basarsa bir sonraki fight'ta çok büyük sıkıntı yaşaması demek oluyor bu. Yalnız güzel engage attı TSM. Ama yapabilecekleri bir şey yok. İki tane inhibitör verdiler. Orada FBI her türlü canını yenileyecek. Hatta fullledi bile. <laughs> Adam yenilecek dedik, fullledi. Işından geliyor burada. Twisted Fate'ten. Aha hop. Graves'e bir stun. Oha, çok fazla vurdu. Üçüncü inhibitör de bu şekilde alınmış oluyor arkadaşlar. Bakalım burada direkt bitirecekler mi yoksa bir üste dönüp mü bitirmeyi tercih edecekler? Onu merak ediyorum. Hop. Oha! Adam arındır bastı. %70 vurdu Twisted Fate. Gerçi çok güçlü ya. Setten bir engage geldi. Taliyah bir ulti. Tamam, burada oyun bitti herhalde. Aynen öyle. Burada oyun bitti ve bence hani izlediğim çoğu maçtan hani çok clean oynadı 100 Thieves. Yani oyun başında ne konuştu? O FBI ne yapıyorsun reis? Sakin ol.
Ya 100 Thieves oyun başında ne konuştuysa tamamen onu yaparak böyle bir galibiyet aldılar. Abi alt koridorda ittirin ittirin kaybolun. Kuleye falan vurmanıza gerek yok. Adamları çok ezmeseniz olur ama ezerseniz <laughs> sorun yok. Güzel olur bizim için. Üst koridorda Renekton'u geri düşürtmeyeceğiz. Gnar'a baskı kuracağız. Gnar'a oyunu rahat oynatmayacağız. Baskı kurdurtmayacağız. Bu bir. İkincisi işte Graves ormanda gezerken sıkıntı. Neden sıkıntı? Twisted Fate ultiyle geldi. Gnar, Graves ölü. Bir stun altına bir Taliyah W öldü. E şimdi Gnar aynısı. Hiç kimse o baskıdan oyun oynayamıyor. Alt koridorunun rahat oynaması lazımdı TSM'in. Onda da 2 ve 2'de kaybettiler. O yüzden de oyunun galibiyet koşulu olarak gördüğümüz hiçbir şeyi kalmadı. Orianna'da arındır yok. Arındır olmaması demek takım savaşlarında direkt bir stun'a Taliyah W'su öldü. Bence kesinlikle Power of Evil'ın bu maçta arındır girmesi gerekiyordu. Taliyah olduğu için. Taliyah'ın Twisted Fate'in yanında Taliyah değil başka bir orman olsa, işte Nidalee olsa yine alması lazım arındır. Ama sallıyorum Graves olsa bence arındır alması da olur. Merkür botla oynayabilir. Ama bu eşleşmeyi Twisted Fate Nidalee'ye, ay Taliyah'a karşı arındırsız kafanı böyle çıkartamazsın. 100 Thieves çok iyi oynadı bence. Ellerine sağlık Can. Umarım başarılarının devamı gelir. Seviliyorsun. İzleyenler için de arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.